Arkadaşlar Yeşildağ Petek Muğla'dan gelmiş üretici petek üretimi yapmakta. Hemen beyefendi bize şimdi firma hakkında bilgiler aktaracak.
E, firmamızın ismi Yeşildağ Petek. İsmim Şehmus Yeşildağ. E, bin dokuz yüz doksan üçten beri bu işi yapıyorum. Ama bal mumu işini daha önce babam e, yapıyordu. Ama arı peteği üretimi ve kek üretimini ben bin dokuz yüz doksan üçten beri yapıyorum. E, Türkiye genelinde arıcılara hitap ediyoruz. E, kaliteden ödün vermiyoruz. Yerli mumla hareket ediyoruz. Yani işte e, ithal mumdur, içinde herhangi bir katkı, renktir, boyadır, böyle şeyleri tenezzül etmiyoruz.
Yıllık ne kadar üretiminiz var?
Ortalama yıllık mevsime bağlı, yani yüz otuz tonla yüz elli ton arası gibi.
Ziyaretçiler en çok neler soruyorlar sizlere?
E, fiyatın işte üç, öbürkü fiyat e, üreticilere göre niye pahalı olduğunu söylüyorlar. İşte bu da ka-, ha, kaliteyle alakalı olduğunu söylüyoruz.
Biraz pahalı diyorsunuz, evet.
E, mesela arı içinde iki petek verildiğinde aynı anda arıcı istiyoruz ki biz arıcı iki petek versin. Birinci sırada X marka, ikinci sırada Yeşildağ petek. Bu kovanı beş altı saat içinde kontrol ettiğinde arıcılar bunu bilir. Birinci peteği terk edip ikinci peteğe geçer. Yani önce bizim peteğimizi tercih eder arı.
Arı işlemek bakımından daha kolay olduğu için o yüzden tercih eder diyorsunuz.
Evet. Daha kolay derken şöyle, arının doğasına daha uygun olduğu için.
Evet. Anladım. Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Birinciyi sen ne takarsan tak, isim senin.